Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber MÖF 11'de konu anlatım yaptığımız video serimizde şimdi artık analitik geometrinin son konularına geldik ve bundan sonrasında da soru çözüp bitireceğiz olayı. Ve bu arada eğer sen de soru çözümlerinin daha fazlasını görmek istiyorsan orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasında yine bu kanalda çözüyorum ve orayı da mutlaka takip et. O oynatma listesine de bak, daha fazla soru gör, kendini olabildiğince geliştir. Çünkü analitik geometriden her sene mutlaka 2-3 tane soru geliyor. Bazen çok zorluyor, bazen kolay soruyor ve çok iyi şekilde öğrenmiş ol bu konuları. Bu arada gençler kanalıma abone olup yorum atıp like atarsanız ben çok mutlu oluyorum ve mutlu oldukça çok daha güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Ki bu videonun başında bunları söyledikten sonra bazı arkadaşlar yorumlar yapmaya başladılar. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Olabildiğince yorumlara dönmeye çalışıyorum ve mutlu oluyorum ya. <laughs> En basitinden mutlu oluyorum. Yani kanala abone olmayıp beğenmezsen bile yorum atmayı, böyle küçücük bir şey olsa bile teşekkür ederim bile desen çok mutlu oluyorum. Onları yapmaya çalış lütfen. O zaman hemen başlayalım. Şimdi gelelim buraya. Bana diyor ki hocam bir noktanın bir doğruya uzaklığı. Gençler burada direkt bir formül var. Bu formülün neden geldiğini vesaire hiç uğraşmayalım. Şöyle mesela diyor ki 2, 3 noktası var ve 2, 3 noktası şuradaki doğrunun üzerinde ya. Gençler x yerine 2, y yerine 3 yazıyorsun ve bu denklemi çözüyorsun. Buradan karşına bir sonuç çıkacak, tamam mı? Bu sonuç çıktığında sen diyorsun ki mesela 15. 15'i gençler A ve B'nin hani hipotenüs yapıyoruz ya, ona oranına yapacağız ve onunla o şekilde bir oran bulup bunun uzaklığını bulmuş olacağız. Şu an tam anlatamamış olabilirim. Hemen bir soru çözeyim, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi diyorum ki hocam sonuçta 5'e 2 noktası diyorum. Yani ne yapacaksın biliyor musun burada? X yerine 5 yazacaksın. 3 çarpı 5 eksi. Hocam 4 y yerine 2 yazacaksın. 4 çarpı 2 artı 3 diyorsun. Ve gençler bu mutlak içerisinde olacak çünkü uzunluk dediğin şey negatif olamaz zaten. Bölü. Hocam ne yapıyorsunuz? 3'ün karesi artı 4'ün karesi dedin ve kök içine aldın. Hocam 3 çarpı 5 15 eksi 8 artı 3. Ne yaptı? 10 yaptı. Hocam 10 mutlağın dışına da 10 olarak çıktım. 3'ün karesi 9. Ya 3, 4, 5 üçgeni zaten bu. Bölü 5 dedim. 10 bölü 5'ten demek ki hocam bu nokta bu doğruya 2 birim uzaklıktaymış diyeceğim. Şimdi hocam örnek 2'ye geldiğimiz zaman bana diyor ki ABC üçgeni varmış, bir BC kenarı varmış ve bu BC kenarı şu doğrunun üzerindeymiş. Gençler ABC üçgenini yaptım. A, B, C. Hatta size diyor ki BC diyor bir doğrunun üzerinde. Hangi doğrunun üzerinde? Bu doğrunun üzerinde. Ve bana diyor ki A noktası hocam eksi 1'e 2'dir diyor.
Ve BC 10 birim diyor. Bana bunun alanı lazım diyor. Gençler o zaman tabanım 10 birimse yüksekliğimi bulsam eğer alanı bulur muyum? Bulurum. Hocam yüksekliği nasıl bulacağım? Diyeceğim ki A'nın BC doğrusuna uzaklığı benim için yüksekliği verecek. Heh, çok güzel. O zaman ne yapıyorum hocam? X yerine eksi 1 yazıyorum. 3 çarpı eksi 1 artı 4 y diyor ya, y yerine 2 yazdığım zaman 4 çarpı 2 eksi 12 dedim. Denklemi kurmuş oldum. Mutlağını aldım ve bölü diyorum. Hocam 3'ün karesi artı 4'ün karesi kök içinde. Şimdi burası eksi 3, burası 8, burası eksi 12. Eksi 15 artı 8'den ne geldi hocam? Eksi 7 geldi ve mutlak eksi 7, 7 olacak hocam. 7 olarak dışarıya çıktı. Bölü 5 oldu. Hocam demek ki şu uzunluğum neymiş? 7 bölü 5'miş. Tabanım ne? 10. Yüksekliğim ne? 7 bölü 5. Bölü 2. Hocam bu da ne yapıyor? 10 ile 5'i sadeleştir. 2. 14 bölü 2 yani sonuç 7 birim kare olacakmış bu üçgenin alanı. Şimdi birinci soruya geldiğimiz zaman bana diyor ki eksi 2'ye 4 noktasının bu doğruya uzaklığı kaç birimdir? Gençler hemen ne yapıyorum? X gördüğüm yere eksi 2, Y gördüğüm yere 4'ü yazıyorum. 3 çarpı eksi 2 artı 4 çarpı 4 artı 10 mutlak içinde bölü hocam 3'ün karesi artı 4'ün karesi diyorum. Bu da neyin içinde? Karekökün içinde olacak. Hocam eksi 6, 16 ve 10 topladım. Ne oldu? 20 yaptı. Bölü 3, 4, 5 hocam. 20 bölü 5'ten de 4 birimmiş. Gençler fark ettiniz mi bilmiyorum ama her seferinde 3, 4 falan demeye çalıştık. Neden? Çünkü 3, 4, 5 direkt bir bilinen bir üçgen, özel bir üçgen. 5, 12, 13. Ondan sonra 7, 24, 25, 8, 15, 17. Genelde bunlar yazılmaya çalışır. Seni çok fazla köklü sayılarla uğraştırmamaya çalışır. Ya da şuradaki sorudaki gibi mesela direkt olarak 2 kök 2 vesaire der ki yine sen bir tam sayı bulmaya çalış. Şimdi diyorum ki mesela bu nokta diyor. Hocam x yerine 2 yazdım. Y yerine eksi 3 yazdım ve artı m dedim mutlak içinde bölü x'in katsayısı 1, y'nin katsayısı 1 ya. Hocam kök içerisinde 1'in karesi artı 1'in karesi. Şimdi burası ne oldu hocam? Mutlak içerisinde m eksi 1 oldu değil mi? Bölü hocam kök 2. Eşittir neymiş hocam? 2 kök 2 demek miymiş? Evet. Şimdi kök 2'yi buraya atarsam hocam m eksi 1 mutlak içerisinde ne oldu? 2 kök 2 çarpı 2 kök 2'den 4 yaptı. Güzel. O zaman hocam m eksi 1 ya 4'tür. Yani buradan m 5 gelir. Ya da hocam m eksi 1 eşittir eksi 4 de olabilirdi mutlak. Çünkü eksi 4'ün sonucu da 4 olur. Atarsam eksi 1'i karşıya m eksi 3 de olabilirmiş. M'nin alabileceği değerlerin çarpımı hocam 5 ve eksi 3'ün çarpımından da eksi 15 olacakmış. Şimdi üçüncü soruya geldiğimiz zaman bana diyor ki köşe koordinatları eksi 3'e 9, 3'e 1 ve 7'ye 4 olan üçgenin BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu. Hocam hemen şöyle bir yapalım. A diyelim, B diyelim, C diyelim. A'mız eksi 3'e 9'muş, B'miz 3'e 1'miş ve C'miz de 7'ye 4. Ben genelde bunları böyle üçgeni çizip görmeye çalışıyorum daha rahat görebilmek için. Hocam sonuçta BC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu diyor ya. Şunu mu diyor bana? Evet. Yani A noktasının BC'ye uzaklığını mı soruyor? Evet. Peki ben neyi biliyorum? Eğer bana mesela ikizkenar üçgen demiş olsaydı bunlar eşit olurdu. Kenar orta nokta olduğunu bilirdim. Ama değil. Ben bunu oranlayamıyorum da. Yani şunun koordinatlarını bulamıyorum. Koordinatlarını bilseydim eğer tık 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 yapardım. İki nokta arası uzaklık yapardım. Bilmiyorum. O zaman diyeceğim ki hocam BC'yi ben bir doğruymuş gibi düşünsem. Bir noktanın doğruya olan uzaklığı formülünü öğrendim. Böylelikle bunu çözebilir miyim? Çözerim hocam. O zaman benim için şu doğruyu yazmak lazım. Denklemini kurmak lazım. Peki bu doğruyu nasıl yazacağım hocam? İki noktası bilinen doğru denklemi yazmayı ben öğrendim. Önce ne yapacağım? Eğimi bulacağım. 4'ten 1'i çıkarttım 3. 7'den 3'ü çıkarttım 4. Demek ki hocam benim eğimim 3 bölü 4 olacak. Peki seç bir noktayı, ben olsam 3'ü 1'i seçerim. Dedim ki hocam y eksi 1 eşittir 3 bölü 4 çarpı x eksi x1. Yani x eksi 3 dedim. Güzel. 4 ile genişlettiğim zaman burayı 4y eksi 4 eşittir 3x eksi 9 oldu. Ve hocam hepsini şimdi karşıya atıyorum. Diyorum ki 4y eksi 3x, hatta kafanız karışmasın diye bunları bu tarafa atalım. 3x eksi 4y eksi 5 eşittir 0. Benim doğrum bu mu? Güzel. Bu doğru neymiş şimdi? 3x eksi 4y eksi 5. Hocam ne yapıyorum? Eksi 3'e 9 noktası değil mi? Bu noktanın bu doğruya uzaklığını mı bulacağım şimdi? X yerine eksi 3 yazıyorum. 3 çarpı eksi 3. Sonra hocam eksi 4 çarpı y yerine 9 yazıyorum. Eksi 5 var hocam. Bölü. Hadi bu arada bu mutlak içerisinde. Ve hocam diyorum ki denklem neydi? 3, 4. O zaman neymiş? Kök içerisinde 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Hocam şurası eksi 9. Şurası eksi 36. Eksi 45 yaptı. Eksi 5 daha. Eksi 50 yaptı hocam. Mutlak içerisinde eksi 50 bölü 5 oldu hocam. 3 karesi 4'ün karesi. 3, 4, 5 üçgeni. Hocam bu da 50 demek olduğu için 50 bölü 5'ten 10 birim oluyormuş şu uzunluk. Yani zor bir soruymuş gibi dursa da aslında sadece işlem yaptık ve neyi nasıl yapacağımızı bildiğimiz sürece gerçekten zor değil. Şimdi gençler bakın burada da ne var? Ben az önce de size söyledim. Size genelde özel üçgenler verir. 5, 12 mesela 13 olacakmış gibi durumlar var. Bana diyor ki bir ABC üçgenin BC kenarı buymuş. Hocam bir çizmeye çalışalım. B burası olsun, C burası olsun. Mesela BC kenarı yani üzerinde bulunduğu doğru bu. A'nın noktası da neymiş? 1'e 2 birimmiş hocam.
Ve bana diyor ki BC 4 birimmiş. Şu uzunluk 4 birimmiş. Benden diyor ki alan ABC. Hocam şuradan dik indireceğim. Şu yükseklik lazımmış bana. Bu yükseklik ne demektir hocam? Bu noktanın bu doğruya uzaklığı. Yaz o zaman. 5 çarpı x yerine 1 yazdım ve y yerine 2 yazdım. Eksi 3 mutlak içerisinde ve kök içerisinde 5'in karesi artı 12'nin karesi dedim. Çok güzel. Hocam 5, 24 daha 29, eksi 3'ten 26 yapar. 26 bölü 5, 12. 13 üçgenidir. Hocam 2 birim geldi. Demek ki şu yükseklik 2 birimmiş. Taban çarpı yükseklik 8 bölü 2'den. Demek ki bunun alanı 4 birim kare olacak. Şimdi gençler bunun devamında da paralel iki doğru arasındaki uzaklık var. Yine benzer mantıklar yapacağız. Sonuçta şunu bilmeniz lazım. Eğer bunlar paralellerse x'lerin ve y'lerin katsayıları oranları birbirine eşitken sabitler birbirinden farklı yani. Bunları yine aynı orana getireceksiniz. AX artı BY formatına getireceksiniz ve C1 ile C2'nin arasındaki fark alıyorsunuz. Yani sabitlerin arasındaki fark bölü hocam x'in ve y'nin katsayı durumunu yapıyoruz. Hemen bir örnek çözeyim, daha iyi anlarız. Hocam 5x, 5x, eksi 12'ye, eksi 12'ye, 5'e 18. Ne yapıyorsunuz? Bunların arasındaki farkı aldım. 18 eksi 5'ten 13 bölü, yani 5 eksi 13 8 yapsanız da eksi 13 oluyor. Mutlak içerisinde olduğu için zaten sıkıntı yok. Hocam 5'in karesi artı 12'nin karesi karekök içinde. Hocam bu da 5, 12, 13 üçgeni demek. Yani 13 bölü 13'ten hocam bunların arasındaki uzaklık 1 birim olacak. Şimdi gençler bana diyor ki böyle bir doğrular verilmiş. ABCD karesinin alanını soruyor. Hocam şimdi 3x artı 4y artı 13 değil de ben bunu 6x artı 8y artı 26 eşittir 0 gibi düşünsem 6x artı 8y eksi 14 olur mu? Olur hocam. Peki ne yapıyorum? Gençler bunlar birbirine paralel doğrularmış ya. Şimdi iki paralel doğru. Hocam kenarları arasındaki şuraya bir kare istiyorum ya. Şurası mesela nedir? Bunun ikisinin arasındaki mesafe değil mi? A diyelim mesela. Hocam burası da A. Hocam burası da A, burası da A. Çünkü kare. Yani ben aslında bu iki doğru arasındaki uzaklığı bulursam karesini alırım, alanı bulurum. Çok güzel. Ne yapıyorum hocam? C2 eksi C1 yani 26 eksi eksi 14 yapıyorum mutlak içerisinde bölü kök içerisinde hocam x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamı. Bunu yaptım. Hocam burası 40 yapar bölü burası da 10 yapar. Demek ki 4 birimmiş bunların arasındaki uzaklık. Hocam kareydi. 4'ün karesinden 16 birim kare olacakmış bu karenin alanı. Şimdi gençler 3, 3, 4, 4. Sıkıntı yok. 40'tan 10'u çıkart. 30 bölü. Hocam 3'ün karesi artı 4'ün karesi karekök içinde 3, 4, 5 üçgenidir.
5 dedim. 30 bölü 5'ten demek ki 6 birim olacak bu iki doğrunun arasındaki uzaklık. Şimdi buna baktığım zaman mesela hocam hiç bunları şey yapmıyorum. 2x'e x var. Eksi 4y'ye eksi 2y var. Bunlar kafamı karıştırır diyorum. 2 ile çarpıyorum. 2x oldu. Eksi 4y oldu. Eksi 12 oldu mu? Oldu. Şimdi bunlar birbirinin aynısı oldu mu? Oldu. Diyorum ki o zaman eksi 12 eksi 2 yapıyorum. Mutlak içinde bölü. Hocam ne yapıyorum? 2'nin karesi artı 4'ün karesi dedim. Hocam eksi 12 eksi 2'den eksi 14 gelir. Mutlağın dışına 14 olarak çıkar. 2'nin karesi artı 4'ün karesi 4, 16, 20 yapar. 20 de 2 kök 5 olarak çıkar. Hocam hatta şunları sadeleştirirsem 7 bölü kök 5 olur. Şıklarda 7 bölü kök 5 genelde olmaz. Kök 5 ile genişlet. 7 kök 5 bölü 5 birim olur diyeceğim. Şimdi üçüncü soruya geldiğimiz zaman x artı y eksi 1 ve x artı y artı 2 doğruları verilmiş. Hocam bunların paralel olduğunu zaten gördüm. Bu doğrular üzerinde olan karenin alanını soruyor bana. Hocam sonuçta şu iki doğru var. Şuradaki karenin alanını soruyor değil mi? Yani bunların arasındaki uzaklığı bulursam A dediğim zaman bu karenin alanı A kare oluyor. Peki ne yapıyorum o zaman hocam? 2 eksi eksi 1 mutlak içinde bölü hocam x'in karesi yani x'in katsayısının karesi artı y'nin katsayısının karesi dedim. Hocam 3 bölü kök 2 oldu. Hocam demek ki bunun uzaklığı 3 bölü kök 2'ymiş. Karesini alırsam çünkü alanı sorduğu için 9 bölü 2 oluyormuş. 9 bölü 2 birim kare diyebilirim bu karenin alanına. Şimdi bu konuyla ilgili bir testimiz var. Hemen bu testi de bir çözelim. Hocam diyor ki bir dik koordinat düzleminde 3'e 1 noktasının bu doğruya olan uzaklığı nedir diyor. Hocam x yerine hemen 3 yazdım. Y yerine 1 yazdım. 3 eksi 1 oldu. Artı 6 mutlak içinde bölü x'in katsayısı 1 karesi ve y'nin katsayısı eksi 1. Yine karesi 1'in karesiyle aynı şey. Önemli değil. Böyle yaptım. Hocam 3 eksi 1 2 artı 6'dan 8 oldu. Bölü kök 2 oldu. 8 bölü kök 2 şıklarda yoksa gençler hemen burayı kök 2 ile genişletin. 8 kök 2 bölü 2 sadeleştir. 4 kök 2 birim oldu diyeceğim. Hocam bu doğru ile bu doğru zaten baktığınızda paralel olduğunu görüyorsunuz. X'in katsayısı 1, 1, eksi 2, eksi 2. Ne yapıyorum hocam? C2 eksi C1 yapıyorum. 15 eksi 5'ten 10 bölü, mutlaka unutmayalım sonra karışabilir. Hocam x'in katsayısı 1 karesi. Eksi 2'nin katsayısı 2'nin karesiyle aynı şey zaten sıkıntı değil. Hocam yukarısı 10, aşağısı kök 5. 10 bölü kök 5 şıklarda yoktur. Kök 5 ile genişletirsem 10 kök 5 bölü 5. Yani hocam 2 kök 5 birim olacak. Şimdi bana diyor ki hocam 6'ya 1 noktasının bu doğruya uzaklığı. Şimdi bu doğru şöyle olsun. Şu nokta 6'ya 1 ya. Ne yapıyorum hocam? Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı formülünü uygulayacağım. X yerine 6 yazacağım. 5 çarpı 6 ve Y yerine 1 yazacağım. Eksi 12 çarpı 1 artı 21 mutlak içerisinde unutmuyorum. Hocam 5'in karesi artı 12'nin karesi, bu da kök içinde olacak. Güzel. Hocam burası 30 eksi 12 artı 21. Şurası 18 oldu. Artı 21'den hocam 39 oluyormuş. 39 bölü hocam 5, 12, 13 üçgeni zaten. 39 13'e bölersem 3 birim olacak. Şimdi bana demiş ki bir ABC üçgeni var. BC kenarı bu doğrunun üzerinde diyor ve alan ABC diyor. Hocam şimdi şuradan bir diklik indireceğim. Yani hocam A noktasının doğruya olan uzaklığı benim için önemli mi? Önemli. X yerine 2 yazıyorum. 3 çarpı 2 eksi y yerine eksi 3 yazıyorum. 4 çarpı eksi 3 artı 2 mutlak içinde bölü. Hocam 3'ün karesi artı 4'ün karesi zaten bu da 5 olacak. Hocam şurası 6. Şurası artı 12. Burası da 2. Topla 18, 2 daha 20. Demek ki hocam 20 bölü 5 oluyormuş. Yani şu yükseklik 4 birim. Hocam üçgen alanı nasıl buluyorum? Taban çarpı yükseklik bölü 2. O da 12 birim kare yapacak. Şimdi 5. soruya geldiğimiz zaman 8, 15, 8, 15 verilmiş. Çok güzel, hatta 8, 15, 17 üçgeni de hemen aklımıza gelsin. Hocam diyor ki bu iki paralel doğru arasında bulunan karenin alanı. Hocam şuranın uzunluğunu bulduğum zaman burası A kare alana sahip zaten. Şurası A ise eğer. Hocam ne yapıyorum? 33 eksi eksi 1 yaptım. Bölü 8, 15, 17 dedim. Hocam 34 yaptı bölü 17'den demek ki şu uzunluk 2 birimmiş. Arasındaki mesafe 2 ya. Karesinden hocam 4 birim kare olacak bu alan. Şimdi gençler 6. soruya geldiğimiz zaman bana A, B ve C noktaları verilmiş. ABC üçgeninin köşe noktaları olduğu söylenmiş. AB kenarına ait yükseklik soruluyor. Gençler şöyle yapacağım hemen. Bakın AB'ye dediği için şu AB doğrusunu yapalım. Şurası C diyelim, tamam mı? Benim o zaman hocam şöyle dik indirdiğim zaman şu yüksekliği soruyor ya. Peki bu yükseklik nedir? Gençler C noktasının AB'den geçen doğruya uzaklığı yapacağım. Yani benim için AB doğrusunun önce bir neyi lazım? Bir denklemi lazım. Sonra bir noktanın doğruya olan uzaklığını formülde yaparım. Peki şimdi A'nın ben 1'e 2 olduğunu biliyorum. B'nin de eksi 3'e 5 olduğunu biliyorum. Hocam 5 eksi 2 yaptım 3. Eksi 3 eksi 1 yaptım eksi 4. Demek ki bunun eğimi eksi 3 bölü 4. Hocam 1'e 2 noktasında aldığım zaman dedim ki y eksi 2 eşittir eksi 3 bölü 4 çarpı x eksi 1 deyip iki noktası bilinen, pardon daha doğrusu eğimini de bulduğum için bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denklemini yaptım mı? Yaptım. Güzel. Hocam 4'ü buraya atarsam 4y eksi 8 eşittir eksi 3x artı 3 olur. At bunları karşıya. Hocam 3x artı 4y eksi 11 eşittir 0 mıdır denklemim? Evet. Şimdi sırada ne var hocam? Eksi 1'e 1 noktasının bu doğruya uzaklığını bulmak için x yerine eksi 1, y yerine 1 yazalım. 3 çarpı eksi 1 artı 4 çarpı 1 eksi 11 mutlak içinde bölü hocam 3, 4 zaten burası da 5 olacak. Şurası eksi 3, Eksi 11 daha eksi 14 yaptı. Artı 4 çıkartırsam eksi 10. Mutlak eksi 10 nedir? 10'dur hocam. 10 bölü 5 yaptım. Demek ki 2 birimmiş bu uzaklık, yani AB kenarına ait yükseklik 2 birim olacak. Şimdi dik koordinat düzleminde bu doğru, bu ve bu doğruların kesim noktasından geçiyormuş. O zaman A kaçtır diye soruyor. Gençler ne yapacağım? Gelin şu eksi 1'i karşıya atın bakın. X eksi y eşittir 1. At bunu da karşıya, x artı y eşittir eksi 5 midir hocam? Evet. Hocam gel taraf tarafa topla. 2x eşittir eksi 4. O zaman x buradan eksi 2. Hocam x eksi 2 ise eğer y'nin de artı, pardon şöyle yapayım. Eksi 2'ye attım karşıya. Artı 3 olarak geldi. Y'nin de eksi 3 olması lazım ki eksi 2 eksi 3'ten şu denklemler sağlansın. Yani hocam bu iki doğrunun kesim noktası neymiş? Eksi 2 eksi 3 doğrusuymuş, noktasıymış. Ve bana diyor ki bu doğru diyor bu noktadan geçiyor. He, o zaman hocam x yerine eksi 2 yazacağım, y yerine eksi 3 yazacağım. Yazdım eksi 3 eşit. X yerine de eksi 2 yazdım. 2a eksi 1 çarpı eksi 2 artı 3 dedim hocam. Eksi 3 eşittir. Eksi 4a artı 2 artı 3. Hocam at bunları karşıya. Eksi 4a eşittir. Eksi 8. A buradan 2 geldi. Bursa doğru cevap. Şimdi 8. ve son soruya geldiğimiz zaman bana diyor ki x eksi y artı 4 eşittir 0'mış ve bu eşittir 0'mış, tamam. Bu doğruların kesim noktasından geçen ve x artı y eşittir 0 doğrusuna dik olan. Şimdi hocam şöyle yapalım. X eksi y eşittir eksi 4 demişim ve x artı 2y'ye de 2 demişim. Hocam şurayı bir 2 ile genişletirsem eğer 2x eksi 2y eşittir eksi 8. Hocam x artı 2y eşittir 2. Topla 3x şunlar gitti. Eksi 6 x buradan eksi 2. Hocam x eksi 2 ise mesela şuranın da eksi 2 ile 4'ü topla mesela 2. Demek ki buranın da 2 olması lazım, eksi 2 olması lazım ki toplamı 0 olsun. Yani y'ye de 2 kaldı. O zaman hocam sana diyor ki eksi 2'ye 2 noktasından geçen, bakın artık şurayı sildim. Eksi 2'ye 2 noktasından geçen ve x artı y eşittir 0 doğrusuna dik. Hocam at bunu karşıya, y eşittir eksi x mi? Y yalnız kaldığında x'in katsayısı eksi 1 mi? Eksi 1'e dik diyor. Hocam eksi 1 eğimli dikse o zaman bunun eğimi de 1 olsun ki diklerse eğer eğimleri çarpımı eksi 1 olarak kalsın. 1 çarpı eksi 1 sonuç eksi 1 olsun. Hocam o zaman soru şuna döndüm aslında. Eksi 2'ye 2 noktasından geçen ve eğimi 1 olan denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor mu? Soruyor. Hocam y eksi 2 eşittir 1 çarpı x eksi eksi 2 dedim. Yani x artı 2 oldu. Hocam y eksi 2 eşittir x artı 2 denklemi oldu.
At bunları karşıya. Y eksi x eksi 4 eşittir 0. Genelde x'i pozitif yazmaya çalışırlar. O yüzden her tarafı eksiyle çarp. Eksi x artı x oldu. Eksi y artı 4 şöyle eşittir 0. Bak bakayım Denizli doğru cevap. Evet gençler, sizlerle beraber bu konuyu da bitirdik. Artık dediğim gibi analitik geometrinin konu anlatımları bitti. Şimdi ardından ÖSYM tarzı sorularımız var, öğretici sorularımız var. Onları çözeceğiz ve sonraki videolarımızda da orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasını çözeceğiz. Oradan da mutlaka dinleyin ki kendinizi iyice geliştirin bu konuda. Gelecek sene 12. sınıf olduğunuzda YKS'ye hazırlanırken analitik geometri sizin için tamamen bitmiş olsun. Soru çözerek kendinizi geliştirin maksat. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.